Herkese merhaba. Bugün 20 Mayıs 2023 Cumartesi günü Tunceli Mazgirt ilçesindeyiz. Arkamda görünen yer Yeşil Baba olarak anılan yer. Burada bir türbe yok ama burası bu bölge insanları tarafından kutsal olarak kabul edilen bir yer. Güzel bir görüntüsü var. Yukarıya çıkmak isterdim. Zaman olsaydı yukarıya çıkardık. Buraya gelecek kişilerin burayı ziyaret etmesini tavsiye ediyorum.
Anlatılana göre zamanında doğa ve insanlarla ilgili keramet sahibi bir ermiş Yeşil Baba Dağı'nın eteklerinde bulunurmuş. Pir Ehl-i Beyt soyundan olan bu zatın kerametlerinden bahsedilmekte ve yöre halkı burada adak dileyerek kurbanlarını kesmektedir.